Hayırlısı be chat. Error vermişti karlar. Aa pardon pardon, bir tane geldi doğru.
Remember, this is bigger than us.
Karla gelmişti. Şuradaki galiba normal FPS'imiz. GPU diyor çünkü ekran kartı diyor. Şu olması lazım.
Singapore is key to the flow of cargo around the world, but we confirmed that Russian troops are moving into the port. If they entrench, we could face a global shipping crisis. You need to keep those Russian troops out. We'll update you once you're on the ground. Singapore is counting on you.
Jojo XX Large 7. ayını kutlamış. Çok sağ ol, hoş geldin. Bu map'te de sniper'ın nasıl olur bilmiyorum ama bir daha sniper oynayasım var. Çok az silah var ama oyunda sanki ya. Bilemedim. Biraz silah çeşitliliği az gibi geldi. Hey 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 hey. C1 miydi lan o az önce 2 saat uğraştığımız yer? Galiba. Aynen. Yo, D1'di. D1'di.
Lock down an objective.
Buradan yaptık kendimizi.
They've got Sector Alpha.
Güm. One more güm incoming. Güm. One more incoming.
If we don't stop them, they'll take every sector.
Oha, mise bak. Timing'e bak.
Allies engaging at Charlie 1.
Böyle vurdu kral. Adam paletlerimize vurdu ya iki defa.
Resources available for support drop. We now occupy.
Ah! Abi şu hovercraft'lar drift atıyor ya. Şu iple çıkılıyor mu yukarı? Merdiven var.
One of our objectives is under attack.
Ama ölürüm ki. İp mi vardı ya? İple çıkayım daha iyi.
Ya of. Şöyle güzel bir pozisyona geçsek de az önceki gibi ne tatlı olacak da salmayacaklar gibi geldi. Öyle hissettirdi bu maç. Dur. Ne taraf? C1, D1. Şu arada dursak olur bence. O ses neydi şimdi? Çiv diye bir şey oldu ya.
Enemy has secured Sector Bravo.
2 tane ya bunun limiti. 3 dediniz de 2 mi? Oğlum bu scope bu kadar daha uzak göstermiyor muydu bu scope ya? Chat bu scope böyle miydi? Sanki daha yakın gösteriyordu gibi geldi. Neyse. Bu bizim adam değil değil mi? Yo.
Enemy forces control Sector Charlie.
Niye vurulmuyor peki? Yo, bizim adammış. O niye parlıyor lan öyle? Vuramıyorum. Peki buradan vurabiliyor muyum?
Status report. U.S. forces asserting control over initial sectors.
Tuhaf geldi nedense scope. Az önce koca binanın tepesindeyken daha çok yakınlaştırıyordu gibi.
Delta 1 is under attack.
Gel lan buradan.
An objective is no longer secure.
Allah bu ne?
They're digging into their reinforcements now. The enemy has captured Sector Delta.
Hepsi bir dönecek bana.
Allies are engaging at Delta 1.
Supresör taksam ne güzel olur her şeye. Sniper'a. Burada vuramıyorum. Neden öyle? Heh. Tamam, ritmimizi bulduk.
Quite the assassin.
Vallahi vurulmuyor chat, bilmiyorum. Az önce takır takır ölüyorlardı. Şu anda da aynı sıkıyorum ama bir sıkıntımız var.
Our troops have taken Sector Bravo.
Du stirbst jetzt, du Big Bike.
Our forces control most sectors.
Salmam.
You make them afraid.
Vururum.
Reloading now.
Ama şey çok güzel olmuş şu olay. Mesela bulunduğun pozisyona göre bundan daha yakın bir scope da takabilirsin. Tabi açık olsa takarız da. Oha! <laughs> Ondan asist aldım lol.
Friendly troops securing Delta 1.
İyi, şimdi toparladık ritmimizi biraz. Aa, ben buna başka grip takmıştım. Oğlum hepsini vurdum. Bir kişi koşup şey yapsa var ya, alacağız ha. O ne? Lan sıktım mermi ne kadar büyük lan. Paramparça oluyor orası ha. Scope mu bug'lı? Değil ya. Baksana abi, bu az önce öldürüyordu. Aa, aa.
If we don't stop them, they'll take every sector.
Nasıl yani? Ve bu ne? Bir şey diyeceğim, bir sıkıntı var şu anda.
Allied forces have taken Sector Bravo.
Evet, evet, şu an bir problem var. Üstüne sıktım, bir tık altına sıktım, tam kafasına sıktım. Aa. Ölmüyor. Vurmuyor. Bakar mısın?
Bir saniye. Bir problem var burada. Bir bug var ya şu an bence. Redeploy mi yapsam acaba? Hazır bizim adam buradayken bir kere daha şu scope'la sıkayım da sonra redeploy yapacağım. Daha yukarı ne? Şuradan şurası ya. Bir de bununla az önceki scope'un aynı yakınlaştırması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu 1.5, 1.25x falan, diğeri 6x.
They're targeting me! What here?
Oo oğlum tamam, bu scope'la oynayayım. <laughs> Scope bug'lıymış.
Take it, Sector Charlie. We're not short on resources, but we may be soon. Allies are engaging Objective Delta 1. You have to start securing sectors. Enemy has majority control.
Aa.
Reloading! Cover me!
Bu grenade oraya gitti mi lan? Aa, yakın. Ben şimdi vuracağım bunu. Vuramıyorum. Bence orası bug'lı. Kanka oradan öyle bir roket yok da. Ha bak. Gel gel. Ha? Ha? Scope ya abi, scope bug'lı yoksa biz... Bu ne abi? Salma kanka, bırakma lan, bırakmış kendini ya. Kendini bırakmış arkadaş. Ama artık buraya AR ile birileri ipten falan çıkacaklar. Mesela şunun gibi. Abi aldık ama öldük. Bizim çocuk niye teleport atmadı bana? 15 kill almış. <laughs> Eğer scope bug'lı olmasaydı az önce daha fazlasını da alırdım. EFT gibi yakın uzak modu var dürbünün. Peki biz bir daha buraya nasıl çıkacağız chat? Heh? Aha da böyle.
Sector Echo under enemy control.
Ben kullanıyorum arkadaşlar da fark etmişsinizdir. <laughs> Ben çok yetenekli değilim bu helikopter, helikopter uçak olaylarında. Nasıl ileri gidecek bu ya? Gitmiyor. Daha hızlı gitmiyor muydu bu? Helikopter. Motorları dönüyordur. İşte nasıl acaba? Benimki dönmüyor. Neyse ben şuraya kadar gideyim, yeter o bana ya. Bu da böyle bir anımızdı. Unlucky diyelim ve mutlulukla atlayalım buradan. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkamda adam mı var?
They've captured Sector Charlie. We've whittled them down to half strength.
Yapma. Arkam vurdu ya. Arkam vurdu ya. O nasıl bir tip lan öyle? Ah be. Arkam vurmasaydı. Ha, Fortnite gibi oynuyoruz. <laughs> İlkini kaçırmasaydım güzel olurdu da yine arkadaki vuracak her türlü. Unlucky. Aha. Bak burada uçalım ya. Lan!
Supplies received. Package ready to go.
Ölüyordum. Helikopter.
Our troops are holding Sector Delta.
Belki dedim. Aynen öyle işte. Aynen böyle arkadaşlar bu oyun. Bu şekilde yani. Şimdi düzeldi mi skopumuz? Aha bak daha yakın, gördünüz mü? Ve vurdum. Tamam az önce bozulmuş bir şey olmuş.
We now occupy Sector Charlie.
Ya, oh shit.
Both sectors are now under our control.
Büyük ihtimalle bu skopun şeyi var. Uzak ve yakın modu var.
Total resources left at 50%.
Ama ben hala hangi tuş bilmiyorum.
Senin ebeni atladım az önce, o yüzden triggerlanıp geldin değil mi buraya? Anladım. O 180 dönüp headshotladığım sendin değil mi? Ben de olsam ben de rushlardım çünkü. Bir kuyruk sokumunda bir acı çünkü hissetmiştir. Motherfucker! Beni bırak. Beni bırak beni. Aşağıdan biri uç. Ne yapıyor lan biri? Hey hey hey. Ben buradan uçsam acaba paraşütle oraya kadar gidebiliyor muyum? Aç aç. Açık mı? Aa, açıkken snipe'layabiliyor muyum? Ananı avradını, ne diyorsun sen ya? Vallahi mı? Aha vurdum.
Bravo 2 lost. We're no longer in control. They've captured Sector Bravo. We're going after Bravo 2.
Bir de şu oto paraşütü ben kapatmıştım. Kendi kendine yine açmış. Onu bir tekrar kapatalım. Biraz kötü. Tam arada bir yer lazım. Şu E2'yi de görüyorum. Hatta buranın en sonuna bile gidebilirim. Burayı almışız çünkü. Oradan E'yi vurayım ben. Sniper eğlenceli değil mi chat? Kapı mı çaldı? Benim mi? Yo.
Our forces control most sectors.
Yine mi aynı şerefsizin çocuğu? Evet.
I don't want a medic!
Özür diliyorum rakibimden. Gavat'ın çocuğu diyecektim. Kayboldum. Şuna daha güzel skoplar açılsın da bir. Aa köpke.
Squad mate down over here. I've seen worse. Let's go.
I'm fine now.
Baba baba yine aynı çocuk ha.
Sector Echo is under our control. Good work. Majority of sectors are under our control.
Aa çok kötü açı. Bak aynı çocuk ha.
You'll be all right.
Aşağı düşme lan.
I'm okay.
Назад!
Не подходите ко мне!
Çabuk reload. Bir sürü kill var. Oha nereye gidiyor lan o?
We've attacked Delta 1.
Friendly down.
Ya kanka.
Let's get up. I got you.
En çok kill alalım dedik. En çok revive alacağız. Oha! Araya atsan zaten 5 kill gelir. <laughs>
We have lost control of an objective.
Lol. Allah'ım çok eğleniyorum.
They've locked up Sector Delta. We don't stop them, they'll take every sector.
Düşmeyeyim lan dur. <laughs> O kadar çok adam var ki gözümü kapatıp sıktım, kill geldi. Ya ne yapıyoruz chat? Düşeceğim dur.
We have Sector Bravo.
Oh.
Take some ammo!
Oh. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Bitti mi sanıyorsunuz? Hayır. <laughs> Bitti mi lan? Ne oldu? Yeteneğim kalmadı galiba. Güzel. Uf, çok güzel. Of, çok daha güzel. Tamam, koşu yoluna vurdukça şey yapıyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Güzel. Ohoho, neyle vurdu o? DMR almış.
I don't want assistance!
Bizim çocuk. Lan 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 lan. Ben seni 32 kere kaldırdım. Beni gelip kaldıracaksın.
Requesting a medic!
Beni gelip kaldıracaksın.
Somebody help!
Hah hah. Ama o adamlar gelecek. Geliyor geliyor geliyor. Çabuk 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 çabuk.
Squad mate down! It's fucking bad!
Ödeşme vakti.
Here! Don't move!
Çok güzel.
Got to start securing sectors.
Ne yapıyor lan o?
Enemy has majority control.
Ah! Bombaya öldük ya bildiğin. Bomba uğruna öldük yani. Beni al, beni al.
Sector Echo in enemy hands.
Somebody help!
Beni al, beni. Beni al, beni.
Medic!
Al beni, al.
Someone get over here and help me!
Al beni, al. Öldüm lan.
Need medical assistance!
O fokuslandı bir yere ya. Ölecek bak şimdi.
I need help!
Çabuk alman lazım.
Need you to patch me up!
Çabuk lan. Şşş.
Help me!
Lan. Ya baksana buraya.
Requesting a medic!
Ateş de etmiyor. Dümdüz duruyor ya.
Come here! Help me up!
Neyse. Ben niye o kadar şey yapıyorum ki? Adamdan şey çıkabilirim. Yıllar sonra ölünce... Sallan. Yıllar sonra ölünce doğamadım.
I got this.
<laughs> Bak o da aynı taktiği yapıyor. Dur.
I'm reloading. Rigging up protection.
<laughs> Çok saçma sapan bir hal aldı arkadaşlar bu. <laughs> Of.
Got a ways to go. Let's move.
Bambaşka bir yere gitti bu oyun ya.
Reload.
Ne oluyor lan, adamı dövmeyin ay.
Keep holding those sectors. Enemy struggling.
Of. Base kurduk harbiden. <laughs> Survival game yaptık. Artık abi birisi atlayıp ben alacağım ya bak. Hey hey hey.
Man down!
Sector Charlie is under our control.
Almam lazım o adamı orada da alamayacağım ki. Alamam ki. Koy artık. Çıkın benden. Ne oluyor? Nasıl ya? Az sağdan.
Do not come to me!
Ölmeyin sakın.
Defense is going up! Stay back!
Ölme sakın. Ölme sakın. Hah, yat orada öyle. Yat orada öyle.
Don't stop them. They'll take every sector.
Ben senden çıkacağım. Çıkıp vuracağım hepsini. Ah, aferin lan sana. Oy oy.
Setting up defenses!
Friendly troops securing Delta 1.
Ne yaptın? Tipe bak tipe.
Defense is up!
Bir tane de sola koymam lazım.
Arkam zaten kabak gibi açık. Adamlar sinir oldu bu arada. Var ya, sinir oldu. Nefret etti benden.
Cover me. I'm reloading.
If we don't stop them, they'll take every sector.
Ha?
Cover some ground. Let's make this place defensible.
Enemy has secured Sector Bravo.
Bir daha pikler misiniz beyefendi? Headshot atacağım da ayıptır söylemesi.
Friendly troops securing Delta 1.
Ah ah ah.
Not much left to fight with. One last push.
Ah be. Duran noktaya geldik çünkü iki tane keko orada bizi darlıyor. Oha ne? Kalkanlar. Kalkanlar.
Stay away! Keep back!
Bunlar taktı bize, biz de onlara taktık ama öyle bir sıkıntı var.
They're making their final push.
Aa, bizim çocuk aşağıda mı?
Most sectors are now under our control.
Abi aşağıda. Heh, D'yi almışız sonunda, şükürler olsun. Bir tane insan evladı akıllıydı, batlamış galiba.
Sector Delta under Allied control.
Oha, uçarak geldi. <laughs> Ya.
Here we go. Got one.
Yat lan aşağı. Öyle atılmaz roket, böyle atılır.
Tango down.
Enemies moving on Delta 1.
Yat! Aldık mı?
Good work, Notepad.
Of!
That was a hell of a fight.
Oğlum ne oynadım lan. <laughs> Of. O bize takan çocuklar olmasaydı.
All right, not bad. But we still got work to do.
Of. <laughs> Manyak bir oyundu ya.
That was something, right?
Manyak bir oyundu. Lan nasıl ben sadece 15 kere adamı revive'ladım.
Enjoy these moments when they come.
Bana niye vermedi? Abi şuraya bence beni bir tane koyması lazımdı bu adam manyak diye. 32 sniper kill. <laughs> Defansif kill assist 31 sıcı. 97 kill ve asist yapmışım. 97. Peki abi. GG's. Bu zaten YouTube'a da gider. YouTube eğer keyif aldıysanız, daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayınız efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.